הבנתנו המקצועית, המשטר, המשטר עשה שימוש בפעולה כימית נגד החמושים בשורה של אירועים בחודשים האחרונים, כולל האירוע הזה
İsrailli bir askeri yetkili Suriye'de rejimin muhaliflere karşı kimyasal silah kullandığını iddia etti. İsrail Askeri İstihbarat Araştırma Birimi Başkanı Tuğgeneral Itai Brun, Tel Aviv'deki bir konferansta bu iddiasına kanıt olarak bazı fotoğraf ve görüntüleri paylaştı. İsrailli general hastanede görüntülenen yaralıların sarin gazı gibi ölümcül kimyasallara maruz kalındığında ortaya çıkan belirtileri gösterdiğini öne sürdü. Konuyu değerlendiren Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry ise ellerinde söz konusu iddiayı doğrulayacak somut bilgiler bulunmadığını kaydetti.
The information I have at this point does not confirm it to me in a way that I would be comfortable commenting on it as a fact, but obviously whatever allegations are made thoroughly investigated, and appropriate to chase this one down and find out what's going on.
NATO Dışişleri Bakanları toplantısı için Brüksel'de bulunan Kerry, İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu ile telefonda görüştüğünü, kendisinin Suriye'de kimyasal silah kullanıldığı bilgisini doğrulamadığını aktardı.
No question about it.
Kerry, öte taraftan iddiaların adil bir şekilde soruşturulması gerektiğini vurguladı. Diğer yandan Suriyeli muhalif kaynaklar internet üzerinden Özgür Suriye Ordusu'nun Lübnan sınırı yakınında Hizbullah militanlarıyla çatıştığını gösteren son amatör kamera kayıtlarını paylaştı.